BAYKAR tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen Bayraktar AKINCI TİHA'nın Çorlu Hava Meydan Komutanlığı'nda yer alan Bayraktar AKINCI Uçuş ve Eğitim Merkezi'nde gerçekleştirilen ilk uçuş testini başarıyla tamamladı. Sistem doğrulama ve tanımlama testi kapsamında havalanan Bayraktar AKINCI TİHA'nın ikinci prototipi BAYKAR Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın yönetiminde gerçekleştirilen test uçuşunda 1 saat 2 dakika havada kaldı. Gökyüzünde gerçekleştirilen testlerin ardından piste teker koyan Bayraktar AKINCI TİHA'nın 3. uçuş testi de başarıyla tamamlanmış oldu.
13 Ağustos 2020 Bayraktar AKINCI Prototip 2'nin ilk uçuş testini ve aynı zamanda sistem doğrulama ve tanımlama testlerini yaptık. Bütün test aşamalarını başarıyla tamamladı hava aracımız ve yaklaşık şu anda 52 dakikadır havada, birazdan da dönüp inişe geçeceğiz. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun.
BAYKAR Savunma Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar Twitter'dan yaptığı paylaşımda AKINCI'nın ikinci prototipinin test uçuşunu tamamladık. Kelebek gibi uçuyor. Bakalım ne zaman arı gibi ... dedi. YouTube Ansiklopedi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.